Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Ranch Simulator'la karşınızdayım. Ve kaldığımız yerden devam edelim. O sırada siz de bir abone olun başlamadan önce. Şöyle bekleyelim şurada. Dönme. Abone olmuşsunuzdur diye düşünüyorum artık. Şimdi şunları ama önce bir sulayalım şunları ya. Aç şuraya. Karpuzdan kafayı yedi ya. Şunu da çekelim de. Neyse şurada dursun. Evet, siz ne yapıyorsunuz? En son ne kadar paramız kalmıştı? 252 dolar. Şu arabaya getirelim şunu. Karpuzları bir satmaya gidelim yine. Şöyle dolduralım. Olabildiğince sıkışık koyarsak hepsi sığar zaten. Şuradan devam edelim de. Şunların bittiği şeylerini toplayalım. Tavukların yumurtalarını toplayalım. Ben kapat. Gitme yeri. Kapıyı ne yanlış koyduk, onun için olmuyor. Şimdi bir ara düzeltelim. Çekil şuradan. Tam bu da sığar büyük ihtimalle, şuraya sığdırırız. Tamam. Peki gidelim. İş yapacağım bir dakika. Ya da bunları gelince yapalım bir dakika. Şunları yıkalım diyecektim de. Gelince yaparız onları.
Şuradan gidelim hemen kısa yoldan. Artık haritaya alıştım, direkt kestirmeden gidiyorum dümdüz. Oh ne güzel. Bir dakika bunu şey yapalım da şöyle. Bir de bakalım. Direkt yere atarsak yumurtalar kırılıyor. Önce bir denemişliğim var yanlışlıkla. Tamam hadi bitti bu da. Yüksek bir para gelsin hadi. Bir kaldı mı? He kalmadı. Yanlış görmüşüm ben. Ben satalım. Ne kadar? 142. En azından para geliyor, öyle düşünelim. Evet. Bir şeye bakacak merak ettim de neyse. Benzinimiz biraz azalmış da takviye yapalım. Hemen şuradan gelelim. Ay, bir gidemedim ya. Belki şey yapalım. Şunları komple bir kaldıralım ya. Yıkılabiliyoruz değil mi bunlar? Heh, tamam. Arabayla gidelim de. Şöyle yıkalım ya hepsini. Bazen çok sıkıntı çıkarıyor bunlar. Komple yıkmak bence çok daha iyi olur.
Tamam. Bir de şunları da kaldıralım, oradaki çitleri de. Tamam, bu da burada kalsın bir. Şuraya gidelim bir. Buna da yıkılmış zaten. Yani bir anda kayboldu. Onun yıkılmasını beklerdim. Animasyonlu. Şunu da bir yıkalım. Bu gereksiz bence. Ha, böyle düşmesini beklerim onu da. Yani kafamıza kaos düştü ya. Şey yıkalım hepsini. Ne güzel. Ve rahatlatıyor bence ya. Ve komple hepsini yıkmak. Buranın da tamam. Buradan kolay yarışıyormuş. Ben de zora yarışıyor diyecektim tam da ya. Komple yıkalım şöyle. Yani kafamıza düşecek. Neredeyse kafamıza düşüyordu ya. Komple yıkalım şöyle. Şunları da yık. Şuna da gerek yok bence. Bunu da yıkalım. Ya da bu kalsın, yıkılıyor. Yani kafamıza çöktü ya. Kendimizi biz daha kısa güzelini yaparız biz. Peki bir şey soracağım. Şunu taşıyamıyoruz mu? Yok, taşıyamıyoruz. Şunu da getirelim. Şunu da devirmeyi çok seviyorum ya şöyle. Şu en uçtan vurunca devriliyor. Ama geri düzeliyor. Yani şu çok güzel bence. Şunları bir şeyleri ittirebilmek. Her şeyi ittirebiliyoruz. Sarıyor ya.
Bir yatalım da. Evet, yanlış oldu. Heh. Hadi kalkalım. Yani üstüne çıkma onların. Evet, biraz şey yapalım. Şu ağaç falan kıralım biraz. Şimdi devril bakalım. Şunlar için biraz bayağı bir odun gerekecek. Ben yanlış bir şey yaptım ya. Yavaş yavaş biriktirelim bence. Şunu arkasına koysak. Şöyle aç arkasını. Şöyle. Bence sürekli koşarak git gel yapmaktan iyidir böyle. Arabanın üstüne devirecek. Evet, tamam. Devrilmedi en azından. Şöyle alalım. Şöyle komple bir yapalım bunları. Şöyle üst üste koyabiliyoruzdur büyük ihtimalle. Aynen. O da bir devrilsin. Şöyle alalım bunları da koyalım. Şuraya yerini. Arabaya. Hadi. Hadi bakalım. Bunu da şuraya. Bu da buraya. Şimdilik yeter. Ama böyle sürekli gidiyorsa bitmezdi bu. Yani çat küt yapıyoruz işte, ne güzel. Şöyle şuraya.
Sen gel bakayım. Bir dakika. Hadi bunları da götürelim. Yani valla birileri daha olsa bu odun işi var ya çok güzel olur da tek oynuyorum. Sen de bir devir bakalım. Biz bunu yapalım derken bütün orman kuruyabilir ama yani bütün hepsini ağaçları kesebiliriz ama hayvancılık yapacağız. Yani o kadar para kazanırsak zaten şey de alabiliyoruz. Hırdavatçıdan da alabiliyoruz. Yani onun için çok da sıkıntı değil bu orman bitmesi. Ama onun için de çok para kazanmamız lazım ki hırdavatçıdan alabilelim yani. 8'lisi 32 ne 32 mi ne satıyor? Evet, bunu da koyalım. Bu da bir yaptık. Bunu da arabaya yerleştirelim. Zaten iki tane çıktı. Al bakalım bunu da. O havada kaldı ama bir şey olmaz ya. Evet arkadaşlar, bu videoluk da bu kadar olsun o zaman. Çünkü daha da uzatmayalım bu videoyu. Evet, hoşça kalın. Bay bay.